Şikayetin. Nasıl oldun? Baş ağrın var mı? Bulantın, kusman oldu mu hiç? Tamam bakalım. Şöyle. Dişlerini göster bakalım. Daha da gül gül. Tamam.
Başka bir oyun istersen açabilirim sana. Evet, tamam mı? Şunu da yapabilirim.
Hemen ameliyattan sonra çekiyoruz. Ee, kalan bir kan var mı? Yeni bir kanama gelişmiş mi diye kontrol amaçlı. Şöyle anlatayım size. O az önce gösterdiğim kanama gözükmüyor. Şöyle gösterirsek bir fark var arada, hani yoğunluk farkı. Hastamızın kafasına bir taş gelmesi sonucu ailesi tarafından zaman kaybetmeden dış merkeze başka bir hastaneye götürülüyor. Acil servis hekimleri tarafından değerlendirilen hastaya tomografi çekiliyor ve hastada e, bilincinde kapanma, bulantı, kusma, genel durum bozukluğu başlaması üzerine acil servis hekimleri hastanın ilk müdahalesini yapıyor ve entübe ediyor. Solunum cihazına bağlıyorlar hastayı. E, tomografisinde de epidural hematom, beyin kanaması saptanması üzerine e, bizlerle, başhekim beyle ve yüz on, yüz on iki ile iletişime geçirip hastanın transferini hızlı bir şekilde Tatvan Devlet Hastanesi'ne yüz on iki aracılığıyla gerçekleştirdiler. Ee, biz hasta gelmeden ameliyathanede hazır bulunduk. Ee, ameliyathane ekibi, anestezi ekibinin özverili çalışmalarıyla zaman kaybetmeden hastamızı hızlı bir şekilde ameliyata aldık ve acil ameliyatını gerçekleştirdik. Hasta buraya geldiğinde hani entübe, e, makineye bağlı ve beyin herniasyon bulguları başlamıştı. Anizokorisi mevcuttu. Ameliyattan sonra anizokorisi düzeldi ve e, yoğun bakım aldık hastamızı entübe bir şekilde. Yoğun bakımda anestezi uzmanımız Adnan Bey'in gözetiminde hastanın genel durumu hızlı bir şekilde düzeldi. Solunum cihazından ayrıldı ve ekstübe oldu. Daha sonra takip ve tedavisi için beyin ve sinir cerrahi servisine aldık. Takip ve tedavisi devam ediyor. Kısa bir süre içinde de taburculuğunu planlamaktayız.
Kızım e, Zeynep talihsiz bir olay yaşadı. Kafasına bir taş geldi. Ondan dolayı hastaneye başvurduk. E, buradan ailelere söyleyeceğim şey şudur. Küçük ve büyük, özellikle kafasına darbe alan çocuklarını ihmal etmesinler. Kesinlikle hastaneye getirsinler. E, biz önce umursamadık. Çok e, dikkate almadık. Doktorlarımızın özellikle ısrarla kalın demesinden sonra kaldık hastanede. İyi ki de kalmışız. E, yoksa daha ciddi şeyler yaşayabilirdik. Tekrar dediğim gibi Hasan Hocama çok teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık. Bütün ekibine çok teşekkür ediyoruz. İyiyiz. İnşallah yakın bir zamanda taburcu olacağız.